Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dünya Süper Lig'in devamını çekiyoruz.
Evet.
İlk ben oynuyorum. Elyasi de sonra oynayacak.
Sonra maç bitiyor şey.
Aynen. Video. Oha. İlk dakikalarda gol mü geliyor? Dur. Elyasi kaç gol atar?
1 trilyon ya da 6.
6 mı?
Hayır. 0 ile 1 trilyon arası.
Ya öyle atamam hadi. Ya söyle hadi ya.
Arkadaşlar. En az 6. Ay en çok 6. En az da 3.
Tamam. Bunu sen istedin ama. Yo.
Ya hak. Bazı kişiler bu oyunu sevmiyor biliyor musun?
Biliyorum.
Yani Pol oğlum bu bizi üstünden atlattı.
Bazı böylelerinde faulü boş avantaja çeliyor.
Ne yapıyorsun oğlum?
Aha bomboş arkadaşlar. Arkadaşlar. Dakika 22 1-0. Oy Apuçi'ye. Apuçi'nin oğlum. Özel özel özel. Özel.
<laughs> Alamıyorlar topu. Ne?
Aldılar.
Nasıl alıyorlar?
Aa, bu duracak.
Ben bu oyuncuyu hiç sevmiyorum.
Bak. He?
Yani bu oyuncuyu sevmiyorum derken bu oyuncuyu çok seviyorum ama izlemiyorum.
Kanka gole bak.
Uf, sıyırmış.
Aynen. 36'da 2. Aa, sen istedin. 7 tane atacağım bugün.
Yalan atma.
Bir de atıyormuşum. Oo hocam penaltı.
Penaltı evet.
Vermedi. Ya.
Niye? Seni düşürdü oğlum.
Bazılarında vermiyor. Yo. Lan alamadım.
Pres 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 basılı tut.
Yarı bitti. İlk yarı 2 tane soktum arkadaşlar kaleye. Şimdi ikinci yarıya geçtik. Arkadaşlar, arkadaşlar. Lan oğlum.
Oğlum kendi kaleni atıyor.
Kendi kalem değil o. Tamam mı?
Kendi kalen o.
Bak uzaktan koyacağım, bak izle.
Kanka yana geçelim. Birileri geliyor. Gel.
Ha?
Gel birileri geliyor.
Kanka buraya gelsene.
Onu çeksene, ben ona oturmak istemiyorum.
Selam.
Hayır.
Ya Esmer da full bunları getirmiş.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Oha, adam hata yaptı. Şut ayaksız ya. Değil mi kanka?
Evet.
Ayaksız dedik adama. Böyle 3-0.
En az 3 atarsın dedim. Zaten ben sana.
Hadi 4 atayım Elyas'ı bilemese Allah aşkına.
Hayır. En 3 ile 6 arası dedim.
Tamam.
Yani 4 atarsan sayılıyor. Bildim sayılıyor. Ama 7 yaparsan
4 oldu. Bilemiyorum.
evet.
Hadi 7 yapayım Allah aşkına. Dakika 70'lere geliyor bir de. Hocam o. Siz bunu istediniz la.
Kanka ben oynamayacağım. Sen de oynama. Bir tane. <laughs> Zaten dakika 4.
Ya Allah ya.
Ben oynayayım ya.
Aynen oyna sen.
Dakika 4.
Hayır hayır hayır. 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 Kaleci. Lan hayır. Lan. Ya adam topu aldı sandım ya. Suudi Arabistan'dan illa gol yiyeceğiz ya.
Neyse 4'e 1 oldu sonuçta.
O yapıcı gördün mü Eliasom?
Görmedim.
Yürüyün oğlum, alsanıza topu. Uy, harekete bak. Oha arkadaşlar.
Ben atayım mı?
Hadi at. Kanka apuca basma bence. Dedim. Ve 5-1 oldu. Ve maç bitti arkadaşlar. 5-1 ben yapıyorum. Hangi takımları istiyorsun Elyas'ı? Kendin hangi takım olmak istiyorsun?
Ben Roblox takımı.
Ya öyle mi? Tanımıyorum. Hadi söyle. Asya'dan istiyor mu Asya'dan? Avustralya.
Şunu istiyorum. Kore. Kuzey.
Güney, Güney.
Güney.
Amerika'dan istiyor mu rakip? Rakip.
Kanada.
Tamamdır. Formaları değiştireyim, karışır. Heh.
Benim istediğim formayı yapayım.
Oğlum karışır. Hangisi olduğunu anlamaz. Çık hadi. Arkadaşlar şimdi Elyas'e dur hızlı yap. Şimdi dur maça başlama bir. Bana sor kaç tane atarım diye bana sor.
Kaç tane atarsın? Atarım.
2 tane atarsın bence sen.
Tamam. Devam.
2 ile 4 arasında atarsın.
Sen böyle gidersen <laughs> adamların kafasını döndürüyor. O aldılar.
Pres pres pres. Pres. Pres pres. Oğlum benim kafam karışıyor. Aferin aferin. Uyu.
Pasa bak. Uzun uzun. Nereye gönderiyor? Hadi 0-0 gidiyordu, dakika 18'e giriyor. Kanada gol mü atmaya geliyor? Kanada. Kaleci açıldı. Kaleci be. Uzun gönder bence. Sen basasıya adam gönderdi bile. Oy posa geldi. Elyase pas şovu.
Kanka biz miyiz?
Aynen bu kaleci sensin.
Ya ben de buraya atmaya çalışıyorum.
<laughs> Sen bu taraftaki kaleye atacaksın. Kanka. Hadi yürü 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 yürü. Yürü şuta bas. Ya.
Oğlum ya. Pres.
O kadar gelmişiz.
Pres.
O faul yaptı.
Lan
Kanka geliyorlar. Kanka geliyor.
lan lan lan. Lan oğlum ne yapıyorsun?
Geliyorlar. Abiciğim gol yedi.
Al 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 al.
İlk yarı bitti.
Makinede.
Hey dostum, içindeki çılgın panter bu vahşi esansta. Old Spice Night Panther.
Kanka bak. Özelle full git oraya, tamam mı? Ben şut dediğim anda şuta bas. Tamam mı?
Lan lan lan. Pres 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 pres.
Lan gol yiyeceğiz, hayır. 90'a koydu adamları.
Özel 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 özel. Lan lan lan.
<laughs>
Pres pres pres.
Lan bizim kaleye niye gönderiyor? Kornere niye gönderiyor? Kanka.
Ah, of.
Dur be.
Of.
Yok açıl.
Abi ya çok kötü oynuyorum. Yine de yapacağım. Bu golü atacağım lan. Biri bir olacak. Ne yapıyorsun oğlum?
Gel de yardım et ya, uzaktan uzaktan yardım
Of tuttu ya kaleci.
Çok şey.
Ya.
Gol! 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 Kanka gördün mü nasıl attım?
Aynen.
Aa, alın, alın. Nasıl oynuyormuşum gördünüz mü? Kafa attık adama. Kafa attım. Abicim tutma, tutma abicim, abicim tutma ya, abicim ya, abicim ya, abicim, abicim. Bismillahirrahmanirrahim. Hayır, hayır tutamasınlar. Şuna basıyorum. Bastım kanka. Bastım kanka. Yes, yes, yes. Gol, gol. 2 2'ye 1, 2'ye 1. Oh be. Ah. Öne geçtim be.
Ve maç bitti.
Ben kazandım.
Elyasa 2, Kanada 1. Görüşmek üzere. Bu videomuzun da sonuna geldik.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.